Evet, şimdi bakalım öğrendiğimiz harflerden nasıl heceler oluşturacağız? İlk başta A ve bunları nasıl okumamız gerekiyor? Onları yapacağız. A, N harflerini öğrenmiştik. A, N, A, N, A, N. Çok güzel. Evet, an. Bakın an. Yeni öğrendiğimiz ilk hecemiz an hecesi. Şimdi geldik an. An, an, an hecesi. Şimdi bir de n yapalım. Yanına bir de A. N, A, N, A. Hadi hep beraber yapalım. Önce hangi hece, önce hangi harfi gördüm? N harfi. O zaman yapalım. Na, na, na. Çok güzel. Na. Bakın heceleri yazarken aralarında asla boşluk bırakmıyorum. Bakın bunlar harf şeklinde bu şekilde hece oldu. Evet, gelelim. Şimdi bu na'yı aldım. Başına bir tane A koydum. Sonra na'yı yazdım. Evet. A koydum başına na. Şimdi A ile na'yı birleştirelim. A, na, A, na, A, na. Ne oldu çocuklar? Çok güzel. Ana. Evet. A, na. Bakın ana. Şimdi ben bu satırın hepsini ana yazacağım. Yazarken şuna çok dikkat ediyoruz. A, na. Hem tekrar ediyoruz hem de mutlaka boşluk bırakmam lazım. Defterinizde birer parmak boşluk bırakabilirsiniz. Ben burada iki parmak bırakıyorum. Evet, devam ediyorum. A, na. Ana. Tekrar parmak boşluk bırakıyorum. Tekrar yazıyorum. A, na. Çok güzel. Ana. Bu şekilde aralarında boşluk bırakarak yazıyoruz. Evet, bir sonraki hecelerimiz hangileri olabilir? Çocuklar na. Bakın yazalım. Na. Na. Bu değil na değil mi? Na. Na'nın yanına bir tane n harfi tekrar gelirse bakın na, n, na, n, nan. Evet, yeni hecemiz, bakın yeni hecemiz nan hecesi.